Sence? Hı? O çok güzel oluyor. Evet. Ne yapayım? Üstüne ceket giy.
Herkese yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi sabah selamlamadan açtım. Ee, birlikte kahvaltı hazırladık. Daha sonra da ben hazırlandım. Şimdi dişçiye gidiyorum. Dişçiye e, bu, bugün ilk gidişim değil. Bugün inşallah son gidişim. Daha önce iki kere gittim. E, dolgu yaptırdım. Dişlerimde dolgu yapılması gerekiyordu. Hatta e, bundan yani dört beş yıl kadar önce yapılması gerekiyordu. Ama ben hep aksattım, böyle beklettim, korktum. Neyse ki şimdi artık yaptırıyorum. Daha fazla e, çürüklerim böyle kanal tedavisine gitmeden de e, dolgu yaptırıyorum ki yani daha da ilerlemesin diye. Doktor da dedi zaten daha fazla ilerleseydi kanal tedavisine doğru giderdi diye. Şimdi evden çıkıyoruz. Şöyle arkada da katlayıp yerleştirilmeyi bekleyen çamaşırlar var. Böyle kombinimi göstereyim. Gel sen de kombinini göster. Gel. Gelsene. Gel bir gel. Gel. Evet. Bugün kendini çok beğenmediği için göstermedi ama bence kötü değil ya. Ton sür ton olmuşsun.
Nature'dan.
<laughs> Ton sür ton. Öyle. Biz şimdi çıkalım.
Evet, bir diğer günden selamlar. Şimdi ben sizi dün dişçiden sonra hiç açamadım. Neden dersiniz? E, Dolgularım yapıldığı için yani ağzım uyuşuktu. Böyle üst dudağım ve üst burnum falan komple yoktu. E, Ben de o halde tabii kamerayı açamadım, açmak istemedim. Ondan sonra zaten bir şey yapmadım. Şimdi saçımı keseceğim. Şöyle perçemlerim çok uzadı. Daha önce de zaten kesmiştim ama tam istediğim kısalıkta kesmemiştim. Bugün bayağı bir kısaltacağım. Aynı zamanda bir Reels çekeceğim. O yüzden şu an Reels çekerek keseceğim. Siz de izleyin nasıl kestiğimi. Şöyle saçlarımı düzleştirdim böyle komple. Daha rahat kesebileyim diye. Zaten belli, bakın. Şuraları keseceğim. Evet, başlayalım. Öf! Fön makinesini çalıştırdı ya. Aslında güzel de duruyor bak düzleştirince, aklımı çeliyor ama ben bayağı şuraya kadar kısaltmak istiyorum ya. Evet evet şuraya kadar kısaltacağım. Ama ben video çekiyorum. Ya of ya.
One hour later.
Bu işlemi yapabilmek için öncelikle saçlarımı düzleştirdim. Şöyle zaten keseceğim kısımlar belli. Kalan saçlarımı plastikle topluyorum. Zaten keseceğim yerlerde belli. Şöyle alıyorum. Daha sonra düzgün bir şekilde tutup çeviriyorum. Bir kere çevirmek yeterli oluyor. Öncelikle burnumun hizasında keseceğim. Bu şekilde. Şimdi bir boyuna bakacağım. Bakın. Boyu fena değil ama ben bir tık daha kısaltmak istiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tutuyorum. Çeviriyorum. Ve şu kadar daha kesiyorum. Şimdi kestiğim saçın uçlarına şu şekilde ara makas atıyorum.
Ve işlemimiz bitti. Bu şekilde göstereyim bakın. Kısadan uzuna doğru gidiyor. Aynı şekilde bu tarafta öyle. Şimdi hemen şekillendirip geliyorum.
Yok baba.
Bir sus ya.
Ayıp ediyorum bazen ha.
Evet, saçlarımı şekillendirdim, geldim. Tam istediğim kısalıkta kesmişim. Şekillendirdiğim zaman da zaten saçlarım yukarı kalktı. Bakın bu şekilde duruyor. Şöyle topladığımda falan da böyle görünsün istiyordum. Bence çok güzel oldu. Evet, Reels'ımı da çektim. Saçlarımı da kestim. Nasıl olmuş? Ben bayağı beğendim. Bu şekilde bakın kısadan uzuna doğru geliyor. Ben böyle bunu toplu kullanmasını çok seviyorum. Böyle topladığımda falan şöyle hafiften üstten çıkmasını. Aslında yani böyle e, kahkül gibi ama ben çok kahkül kullanmayı sevmiyorum. Daha çok böyle kahkülün uzamış da bu şekilde ayırmışsın gibi duruyor ya, çok hoşuma gidiyor. Böyle evde siz de kendiniz çok basit bir şekilde kesebilirsiniz.
<laughs> Kafaya bak. Değiştir bunu. Bunu sevmedim. Değiştir onu.
Acıklı bir şeyler aç Atlas.
Hı. Allah bu iyiydi.
Dur kalsın ya.
<laughs>
Tekrardan selamlar. Dün en son sizinle birlikte saçımı kesmiştim. Ee, dışarı çıkmıştım daha sonra. Saçımı da hatta göstereyim bugün de tekrardan. Böyle bozuldu biraz ama düne göre. Ama bakın şu şekilde bayağı iyi oldu yani. Gitti. Bu şekilde. Ben çok beğendim yani uzun bir sürede bıkana kadar da galiba böyle kullanırım. Uzadıkça da kesmeyi düşünüyorum. Çünkü bu boy bence ideal. Ve bu boy da hemen uzayan bir boy aslında. Mesela kestim ya ben böyle bir ay sonra falan geri buralara inecek ve sevmediğim, bir şekillendiremediğim bir hal alacak. O yüzden bir süre bu boyda kullanırım kese kese diye düşünüyorum. Şimdi kamerayı açmamın sebebi dün dışarı çıktık ve ben L C Waikiki'den bir şeyler aldım. Onları size göstermek istiyorum. Bu arada bayağı indirim vardı. Yani şaşırtıcı derecede indirim vardı. Aslında böyle bir şey almaya niyetim yoktu. Fakat girdiğimde ve bayağı uygun fiyatlı olduğunu görünce bir şeyler almak istedim. Şöyle ilk olarak böyle yeşil ama gri gibi duruyor. Kamerada da gri çıkıyor ama normalde rengi yeşil. Hadi giyin. Böyle nasıl su yeşili gibi bakın görünüyor. Anlatamıyorum yani. Ama yeşil. Böyle triko bir pantolon aldım. Gri duruyor ama yeşil.
Böyle yeşil mi?
Gerçekten griye çok benziyor ama yeşil. Bu şey gibi oldu. Hani bir tane elbise vardı ya, bunu ne renk görüyorsunuz diye böyle Instagram'da falan çok geziyordu. Ona döndü rengi. Ama yeşil. Ben yeşil görüyorum böyle. Ne yeşil olduğunu <laughs> bilmiyorum ama yeşil görüyorum. Neyse. Daha sonra bunu bir de üstüne aldım ben. Yine aynı renk yeşil. İddia ediyorum yeşil. Şöyle ama şeyi çok güzel ya. Kumaşına dokunmalısınız. Yumuşacık. Böyle üzerinize giydiğinizde yok gibi. Böyle bir üstü var. Düğmeli. Hırka gibi duruyor. İsterseniz düğmesini açık. Ben böyle içine beyaz bir body giyip düğmesini açık da giyerim diye düşünüyorum. Bu şekilde ikili bir takım aldım. Bunlar takım olarak satılmıyordu. Ayrı ayrı satılıyordu. Hemen fiyatını söyleyeyim. Üst indirimli iki yüz elli T L. Altta indirimli hali iki yüz otuz T L. Gerçekten bayağı bence uygun fiyatlar. Bir de ne aldım? Bunu gerçekten çok beğenerek aldım. Trench coat aldım bir tane. Ve fiyatına bakın, şaka gibi. altı yüz T L. Gerçekten hiç de böyle şey değil. E, bildiğiniz kapkalın mont kumaşında, yani üşütecek bir kumaş da değil. Özellikle Mersin için bence gayet mont yerine giyip çıkabilirsiniz bunu. Bunu da göstereyim size. Şöyle. Dur bakayım. Rengine falan bayıldım yani. Duruşu çok güzel. Tam istediğim şekilde. Böyle bir trench coat. Arkasını da göstereyim. Evet. Böyle bir trench coat'umuz var. Bence bunun bu kadar uygun fiyatlı olmasının sebebi sadece bunun kırk bedeninin kalmasıydı. Başka hiç bedeni yoktu. Bunun online'ına da baktım. Online'da bin iki yüz T L. Daha pahalı yani. Bu arada da zaten alsam ben kırk alırdım. Niye derseniz ben böyle farkındaysanız böyle oversize dursun istiyordum. Böyle yapışsın istemiyorum. Kollarına bakın. kırk beden olmasına rağmen tam geldi. Zaten ben bunun otuz altısını falan alsaydım bana böyle olurdu. Şu şekilde kolu olurdu ve dar olurdu şöyle ve ben dar sevmiyorum. Bu böyle şey gibi, dedektiflerin giydikleri şeyler gibi, trench coatlar gibi çok güzel duruyor bence. Ve salaş bol olmasını da ayrı sevdim. Öyle yani mini bir alışveriş diyebiliriz.
Hayır çekme. Çekme. Hayır. Hayır çekme. Ben geldim. Bay bay. Nereye bindin? Bay bay. Bay bay yap. Ya. Nereye bindin? Oturayım mı ben de? Oturalım birlikte. Hadi Atlas. Gidelim. Hayır, para vermeden sallıyorum. Hadi Atlas sür beni. Hadi. Bay bay. <laughs> Bay bay. Atlas beni sürüyor. Bay bay.
dört T L çıkıyor bizim mi haberimiz?
Ha, start yap şimdi yap.
Tamam. Aleykümselam canım. Hadi konuşuruz yarın.
Please, please insert, please insert your coins now.
Dur dur. Dur dur.
Para sıkışmış oraya, para.
Bak bak. Amca vuracak.
Bak şurada para sıkışmış.
Ay bir sürü para sıkışmış hem de tüh.
Para mı sıkışmış?
He.
Evet.
Para aldım. <laughs>
Ne oldu?
Bir milyonum var.
Hava mı attı?
Gören bizi şey sanıyor.
Aha attı. Tamam işte at içine.
Arkadakini bastır, onlar alttan düşer zaten.
Dur Atlas. Atlas.
Ha.
Ha düştü.
Aha bunları bizden mi saydı?
Aha düştü. Evet.
Dur dur Atlas parmağını çek.
Atlas dur.
Lan dur dur.
Dur buradan para çıktı para. Alın. Al al paraları var.
<laughs>
Oha.
Bir tane de olmadı.
Atlas.
Oha. Bunda bas.
Şuraya bassam bir de.
Please insert your coin now. Please insert your coin now.
Tamam, son bir tane daha. Çalışmazsa.
Please insert your coin now.
Ver lan paramızı geri.
Şimdi düştü bak.
Please, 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 please insert your coin now.
İndir lan şunu.
Aldığımızı geri verdik.
<laughs> Fazlasından öyle.
Düşmedi yine.
Emin misiniz dört lirayla çalıştığını?
Bak paralar orada kalıyor.
Düşmüyor içine. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle benimle birkaç gün geçirdiniz. Ee, birazcık e, bölük pörçük olabilir çektiklerim. Elime kamerayı fırsat buldukça aldım ve çektim. Böyle bir vlog oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Böyle videoları seviyorsanız da videoları beğenirseniz ben hangi videoları daha çok sevdiğinizi e, anlayacağım ve ona göre daha fazla o tarzda videolar çekmeye devam ederim. Öyle, şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.